Sen şimdi arabayı sürüyor musun? Hondacı Birkan.
Dede.
Dede nereye gitti acaba?
Hı.
Nereye gitti acaba dede?
A.
Oraya mı gitti?
E. A. A.
Hmm. Dedeyi bulabileceğiz mi acaba? Dede yukarı mı çıktı acaba?
D.
Aa, arabalar geliyor. Sen hızlı sürüyorsun arabayı ya. Ee, tamam sen çevir direksiyonu. Ha, arabayı sürüyorsun ha.
Dede.
Dede nerede acaba? Dedeyi bulabileceğiz mi acaba? Ha? Dede yok orada. Yukarı çıkalım bakalım. Dede yukarıda mı acaba? Buradan mı dönelim sağa? Buradan sağa dönelim ha.
D.
Ha, buradan dönelim sağa. Bakalım dede neredeymiş? Bakalım deden arabayı çekmiş mi evin önüne?
D.
Çekmiş mi arabayı?
D.
Dede gitmiş. Dede gitmiş dede. Helikopter mi uçuyor? Şimdi arabayı biz de park edelim. Dedeni bulamadık. Dedeni bulamadık. Dede. Dede nereye gitti acaba?
A.
Ee, biz de arabayı oraya park edeceğiz. Tamam mı?
Dede.
Dede yok. Dede yok. Biz arabayı park edeceğiz oraya.
Dede.
Buraya park edeceğiz arabayı. Tamam mı?
Dede.
Evet. Bay bay yap şimdi. Daha sonra yine video çekeceğiz. Değil mi?